İstanbul. İstanbul Macera'da abi.
Temeli Haziran 2015'te atılan Vakıfbank Spor Sarayı, Üsküdar ilçesi Bağlarbaşı semtinde bulunan ve mülkiyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait olan 7260 metrekare arsa üzerine toplam 30.000 metrekare inşaat alanı olarak Vakıfbank tarafından inşa edilmiştir. Türkiye'de inşa edilen en kapsamlı spor kompleksidir. Tamamı yerli mimar ve mühendislerin emeğiyle, modern Üsküdar'a yakışır görünümüyle şehrin silüetine katkı sağlamaktadır. 2016 ila 2017 sezonundan itibaren Vakıfbank'ın ulusal ve uluslararası maçlarına ev sahipliği yapmaktadır. Marmaray, metrobüs, metro ve Avrasya Tüneli'ne olan yakınlığı sayesinde ulaşım rahatlığı sağlamaktadır. Tesis, Türkiye'nin en modern spor tesislerinden biri ve dünyadaki örneklerinin de bir adım önündedir. Öncelikli amacı halkın kullanımı olarak hedeflenmiş planlamaya sahiptir. Konsepti ve inşa tekniği bakımından dünyada emsalsizdir. Spor dışında sosyal alanlarıyla da yeni bir uğrak noktasıdır. Gece özel cephe aydınlatması ile Üsküdar'ın güzelliğine katkı sağlamaktadır. Artan altyapı kapasitesi ve tüm branşlardaki spor okullarının kullanımına uygunluğuyla daha fazla sporcunun yetişmesine imkan sağlamaktadır. Her hafta sonu 1000 sporcu ve spor okulu öğrencisine antrenman imkanı sunmaktadır.
Geniş.